El Salvador, resmi adı El Salvador Cumhuriyeti, son zamanlarda adını sıkça duyduğumuz bir Orta Amerika ülkesi. Bitcoin'i resmi para birimi yapan ilk ülke. Yüzölçüm bakımından Orta Amerika'nın en küçük ülkesi olan El Salvador, Amerika anakarasının nüfus yoğunluğu en fazla olan ülkesidir. Yaklaşık altı buçuk milyon nüfusa sahip El Salvador'un üçte biri yoksulluk sınırının altında yaşamaktadır. Başkenti ve en büyük şehri San Salvador'dur. iki bin yirmi bir yılı itibariyle El Salvador yüz doksan beş ülke arasında dünyanın yüz ikinci büyük ekonomisi olmuştur. Orta Amerika'nın ise en büyük dördüncü ekonomisine sahiptir. Gıda işleme, petrol, kimya, gübre, tekstil, mobilya ve hafif metal sanayisi gelişmiş olan ülkenin başlıca tarım ürünleri ise kahve, şeker, mısır, pirinç, fasulye, yağlı tohumlar, pamuk ve sorgumdur. Ülkenin ekonomik olarak aktif nüfusunun beşte biri Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamaktadır. Yurt dışında çalışan işçi gelirleri ülkenin en önemli döviz kaynağıdır. Dünya Bankası iki bin on dokuz yılı verilerine göre ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının yüzde altmışını hizmet sektörü oluştururken yüzde yirmi altısını sanayi, yüzde beşini tarım sektörü oluşturur. El Salvador iki bin yirmi bir yılında dört bin otuz bir dolarlık kişi başına düşen milli gelir ile dünyada yüz on dördüncü sırada yer almıştır. Orta Amerika'da Karayip Denizi'ne kıyısı olmayan tek ülkedir. Batıda Guatemala, kuzey ve doğuda Honduras ile komşudur. Güneyinde ise Büyük Okyanus bulunur. Latin Amerika'da en fazla cinayet işlenen ülke El Salvador'dur. Cinayet oranı yüz binde altmış ikidir. Bu rakam savaşta olmayan bir ülkede en yüksek cinayet oranı olarak kayıtlara geçmiştir. Ülkenin adı olan Salvador, İsa peygambere atfen kurtarıcı anlamına gelen İspanyolca karşılığından gelmektedir. Bu isim on altıncı yüzyılın ilk çeyreğinde ülkeye sefer yapan İspanyol bir denizci tarafından verilmiştir. El Salvador aynı dönemde İspanyol sömürgesine girmiştir. Yaklaşık üç asır boyunca İspanyol sömürgesinde kalmış olan El Salvador'un resmi dili İspanyolcadır. Buna rağmen yerli halk arasında Nahuatl dili ve Maya dilleri halen konuşulmaktadır. Nüfusun yüzde seksen altı nokta üçünü melezler, yüzde on iki nokta yedisini çoğunluğu İspanyol kökenli beyazlar oluştururken, geri kalan yüzde birlik kısmını ise başta yerli halk ve siyahiler olmak üzere diğer etnik gruplar oluşturur. El Salvador'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne ciddi sayıda kişi göç etmiştir. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde iki milyon üç yüz binden fazla El Salvador kökenli Amerikalı yaşamaktadır. El Salvador'da nüfusun büyük çoğunluğu Hristiyandır. Nüfusun yüzde kırk dört nokta dokuzu Katolik, yüzde otuz yedi nokta biri Protestan iken yüzde iki nokta biri diğer Hristiyan mezheplere inanmaktadır. Nüfusun yüzde on beş nokta ikisi ise hiçbir dine inanmamaktadır. Nehirler, şelaleler ve volkanik dağlar gibi doğal güzelliklere sahip olan El Salvador'da tropikal iklim hakimdir.
Pasifik deprem kuşağı boyunca uzanan El Salvador'da sık sık depremler ve volkanik hareketler olur. Bununla birlikte El Salvador'un yakın tarihi de depremler gibi şiddetlidir. bin dokuz yüz yetmiş Dünya Kupası elemelerinde karşılaşan El Salvador ile Honduras arasında oynanan maçlar ile birlikte gerginleşen ilişkiler sonucu iki komşu ülke arasında on dört Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz ile on sekiz Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz tarihleri arasında yüz saat süren dünya literatürüne futbol savaşı olarak geçen bir savaş yaşandı. Bu savaşta dört bin kişi öldü, on iki bin kişi yaralandı, elli bin kişi ise evsiz kaldı. El Salvador'un yakasını olumsuzluklar bırakmıyordu. on beş Ekim bin dokuz yüz yetmiş dokuz ile on altı Ocak bin dokuz yüz doksan iki tarihleri arasında El Salvador on iki yıl üç ay bir gün sürmüş olan bir iç savaş yaşadı. Bu savaşta yaklaşık yetmiş beş bin kişi hayatını kaybetti. beş yüz elli bin kişi yurt içinde göç etmek durumunda kaldı. beş yüz bin kişi ise yurt dışına göç etti. Günümüzde El Salvador'a seyahat etmek isteyen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları vizeden muaftır. Aynı muafiyete El Salvador Cumhuriyeti vatandaşları da sahiptir. Son zamanlarda ise ülkemizi Bitcoin ile ilgili attığı adımlarla adından sıkça söz ettiren El Salvador Devlet Başkanı Nayibbukele ziyaret etti. Alışılagelmişin dışında bir siyasi kişiliğe sahip olan Bukele, Twitter profilinde kendini El Salvador'un C E O'su olarak tanımlamaktadır. Bir ara ise profilinde kendini dünyanın en havalı diktatörü olarak tanımlamaktaydı. Şubat iki bin on dokuzda iktidara gelen Nayib Bukele'nin kökleri Osmanlı Devleti egemenliğindeki Filistin'e dayanmaktadır. İşte Bitcoin'i resmi para birimi yapan ilk ülke El Salvador hakkında bazı bilgiler bunlardı.